Bayramoviç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle pes iki bin yirmi ikide arkadaş maçı odası nasıl kurulur, nasıl beraber oynarız size onları gösteriyorum. Basalım arkadaş maçın üzerine. Burada maç odasını oluştur diyoruz. Maç odasını oluştur dedikten sonra burada şifreyi kendimiz yapabiliriz ya da oluştur kısmından oyun kendi şifresini kurabilir. Biz oraya bastık. Oyun kendi şifresini kurdu. Burada maç odası oda numarası sıfır sıfır altmış yedi yetmiş yedi sıfır yedi. Burada oda no kopyala diyor. Orada hangi uygulamayla mesajlaşıyorsanız oraya atacaksınız. Şimdi bir önemli şey maç odası ayarları var. Burada şifreyi belirliyoruz tekrar. Burada maç ayarları var. Ayarlayabiliyoruz. Buradan altın gol kuralı var. FIFA'da olduğu gibi sıfır sıfır iken birisi gol atarsa o maçı kazanmış sayılıyor. Buradan ayarlar, sakatlıklar aynı şey açılıyor. Buradan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşımız nereden bağlanacak? Tabi birisi orada maç, maç odasını oluşturup kalacak. Burada maç odasını kullanarak ara diyoruz. Oradaki oda numarasını buraya yazıyoruz. Hangisi ise oradan yapılabiliyor. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.